Kaptanım. Canım.
Cinsel kontrolsüzlük.
Oğlum çıkaramıyoruz bunu, anlamıyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Kaptanım, cinsellik olmadan bu odada nasıl duracağız diyor.
İltifat et bana.
Dayanamam, kusarım. Çok tatlısın.
Cinsel iltifat.
Vücudumdan bahset bana.
Vücudunda leşam koyayım ya.
Lan!
Kaptanım, canım.
Cinsel kontrolsüzlük.
Kaptanım sizin de hoşunuza gidiyor ha?
Kollarımdan bahset bana, kaslı mı?
Of, adalelerinde bir halat tutuşun var ki.
Cinsel organı halata benzetme.
Lan ne alakası var?
Devam et.
Su gibisin. Narin ve bebeksi.
Libido artışı.
Evet, hoşuma gidiyor. Kalçalarımdan bahset.
Tokatlarım.
Cinsel fantazi.
Lan adam ölecek. Çok dökülen kovan sonunda bala doymaz aslanım.
Oha lan, ne yaptın amına koyayım?
Bunu da söylemezsin ya.